Bunlar da ne böyle? Sindirella, bunlar kelime kartları. Hemen açalım Seda. Tamamdır, hadi ilk kutudan başlayalım. Saçını tarıyor. Burada da hair yazıyor. Evet, İngilizce'de saç hair demek. Bu kutudan da sarı çıktı. Yellow, İngilizce'de sarı demek. Sarı saç. Yellow hair. Sana birini çağrıştırdı mı Sindirella? Benim gibi sarı saçlı. Rapunzel'in de saçları sarı. Evet, Rapunzel. Hadi üçüncü kutuyu açalım. Yeşil, İngilizce'de green. Çanta, bag. Hatta bunda school bag yazıyor. Yani okul çantası. Az önce Rapunzel demişken onun da böyle çok güzel bir çantası vardı. Na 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 nam, o çanta bende. Hadi aç, aç, aç. Burada kolye, bilezik, yüzük ve toka var. Hepsi ışıl ışıl. Sindirella, bu tokayı da Rapunzel'e götürelim, ne dersin? Aa, oley! Yaşasın, hadi götürelim.
Rapunzel. Rapunzel. Aa, hoş geldiniz. Biz sana bir hediye getirdik Rapunzel. Aa, ne kadar güzel. Rapunzel, bu güzel tokayı sarı uzun saçlarına takalım. Kızlar, kızlar nasıl oldu? Çok yakıştı. Siz Rapunzel'in en çok hangi takısını beğendiniz? Yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay. <laughs> Görüşürüz. <laughs>